Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber PES 2021 mobile videosu çekeceğiz. Ben Oyun Manyağı kanalından Arda. Her zaman başta söyleyeceğim ama unutuyorum. Neyse. Bugün yanımda kuzenim Emre var arkadaşlar. O oyun oynamayacak, sadece konuk misafiri yani. Yani öyle konuşacak boş boş, değil mi Emre? <laughs> Söz. Videoda hilal yok. Evet arkadaşlar, dün akşam Otobüs Bus Simulator Ultimate videosunu atmıştım. İki video gelecek demiştim ama sersem göz sersemliğine arkadaşlar bayıldım yani, uyudum bildiğin. O yüzden şimdi bugün 3 video atacağım, o şeyi telafi etmek için yani bir video atıyordum, bir de 3 video atacağım bugün. İnşallah yapabilirim. Söz vermeyeyim. İnşallah 3 video atabilirim. Kadromu biliyorsunuz. Şimdi oyunu bakalım.
Silence good or the bad sun, and every turn of the merry-go-round pulls me towards the starlight.
Solda Bayern Münih Bayern Münih. Takım gücü az. Tokatlarız. Tokatlar geçeriz herhalde diye düşünüyorum. Böyle olsun formalar aynen. Oyunun sesini bayağı kısacağım. Full kıstım ya. Full.
Ben de.
Lewandowski tamam. Şimdi oyunumuza geçiyoruz. Hoppala hoppala. Evet arkadaşlar, geçenki PES videomuzda arda arda 4 gol, çok güzel bir maçtı. Rakibi maçtan çıkartmıştık. Hoppala. Dur şu ekran kaydı şuraya çekelim. Heh. Scholes, Gerrard, Felix, Ronaldo ama David Alaba, Kimmich, Maradona, Cristiano, Joao Felix, Joao Felix. Hayır, vurmamam gerekiyordu. Topu kontrol edecektim, sonra vuracaktım. 2 dakika 10 saniye olmuş. Şimdiden videomuz Neuer. Oraya açacağını o kadar tahmin ettim ki hatta oyuncu bile çekmeye çalıştım. Bak bak. Uzun pas. Aa, atmadı. Salaklık yaptı şu an rakip. Joao Felix. Joao Felix. Nasıl kaçırırsın bunu? Şeref. Tövbe estağfurullah. <laughs> Ya Joao Felix, bunu bana yapamazsın. Hiç döndüremedin topu.
Selamünaleyküm.
Ve maçımız devam ediyor arkadaşlar. Ramos, Felix, Ronaldo. Joao Felix'e çok güzel bir yukarı pas attı. Açtık ortayı. Vur kafayı. Maradona öyle bir kafa atamaz. Herhalde birinin ayağı mayağı değdi orada. Çünkü korner olması lazım. Evet. Öyle bir kafa görülmedi yani. Tripper. Tripper.
Maradona. Korner taktiği beli dönükken olmadı. Hep beli dönükken yakalıyorum bu şeyi.
Ne var onun?
Bak. Çık odadan lan. Video çekiyor şurada. Evet.
Arkadaşlar şu an Arda
Joao Felix boşama. Joao Felix.
Anne.
Arkadaşlar çıldırmalık ya. Şuna bakın ya.
Ne bileyim.
Sıyırdı ya. Şu an Joao Felix 3 tane mi 2 tane mi lokum gibi bir pozisyon kaçırdı. Onun plaselerine tüküreyim ben. Şu an çok relax olduğum için. Şu an yenilsem de sıkıntı yok ama yenemeyeceğim gibi gözüküyor. Yenilsem de sıkıntı yok ama bir gol atın zaten görevi. Arkadaşlar bu akşam videolar PUBG, PES ve Truck Simulator Ultimate gelecek. O videolar gelecek. Ama sen o nasıl bir arabası? Ramos, Ramos. Çok güzel.
Hani PUBG videosu çekecektin?
Scholes çekeceğim ya bu videonun sonuna.
Tamam.
Ronaldo da. Ronaldo verdi Felix. Plase vurmayacaktım. <laughs> Neyse. Ve 1-0 öne geçiyoruz. Sonunda golü.
Tebrikler.
<laughs> Yerim seni. Sonunda golü buluyoruz. 28. dakikada uf kucağına aldı.
Böyle daha güzel.
<laughs> Evet.
Işığı kapat.
Müp be. Koyduk be. Neyse daha maç bitmeden böyle yapalım. Şöyle geri çekelim Ronaldo'muzu. Diyeceğim de bu adam da geri oynuyor. İnadına mı yapıyorsun kankim? Cristiano Ronaldo Scholes. Çok güzel aldı Scholes. Scholes'un arabası müp. Müp ne alaka? Mük.
Ne diyorsun?
Mükemmelin kısaltılmışı.
Biliyorum.
<laughs> Allah'ım yarabbim. Cristiano Ronaldo. Yapacağım biraz senin ağızlarına. Şimdi kimiş? Gerrard. Mükemmel. Evet arkadaşlar maçımıza devam ediyoruz. Odaya bilmem kimler girdi. Bugün de taşınıyoruz arkadaşlar. Tabi böyle bir İstanbul gibi bir şehre değil. Sadece bu yerden gitmiyoruz ama herhangi bir eve taşınıyoruz. Allah belanı. Aman. Evet. Misafirler de var arkadaşlar. Evi taşımak için yardım edecekler.
Kuzenim falan. Emre de kuzenim işte. Boş yapmayı, bıdı bıdı yapmayı kesiyoruz. Maça odaklanıyoruz lan. Harbi bak çok boş. Aman. Bu arada Ronaldo yorulmuştu. Onun yerine Zinchenko'yu koydum. Şeyi koydum, İbrahimovic. İdolüm. İdolüm diyorum. Nereden çıktı? Daha geçenki videoda artist diyordum. İdolüm <laughs> nereden çıktı ya? Egolu bir vatandaş ama yine de çok güzel oynuyor. Ve Gerrard'ın yerine de Mount girdi. O oynuyor. Ofansif orta saha oynuyor ama olsun. Barsaç. Evet. Maradona. Allah belanı vermesin Maradona. Maradona. Davis. Uf, otomatik kayma çok severim. Hoba. Leroy Sané. Maradona. İbrahimovic müp pas. Hoba. Gelin buraya. Amına günüm beni. Hop. Lan gel. Tövbe station. Hoba. Ama çok güzel değil mi? Ama çok güzel değil mi? Ama İbrahimovic ve mükemmel bir atak golü değil mi? 2-0 oluyor İbrahimovic'in plasesiyle. Çat. 7 dakika oluyor videomuz. 8 dakika pardon. Ve 58. 59. dakikada. Arkadaşlar dakika 59 ama futbolda bunu gerçek maçta 60 diye okuyorlar. Ben hep o bir dakikanın niye böyle bir şey yapıyorlar? Onu hep sebebini bilmek istedim ama anlamadım yani. Bulamadım. Söylemedi kimse. Bilmiyormuş. Neyse. Pavard. Felix. Felix. Kaldırdık topu. İbrahimovic. O üzerine vurma ama ya. İbrahimovic. Maradona. Kafa vurma be. Kafa vurma be. Oradan kafa mı vurulur? Dikecek. Çok güzel. Bu rakip zaman oynamayı çok seven bir rakip herhalde. Mount'un plasesi buradan pistir. Tersi pistir, pisi terstir. Ama bir izin verse her adamcağıza. Hayır hayır hayır. Arkadaşlar bir salaklık yaptı orada rakibimiz. Geri döndü.
Kimi? Kimi? Gnabry. Haydi beyler. Arkadaşlar şu an pozitif enerjim var. Maradona. <laughs> Neuer. Kaleci Neuer. Beli dönükken vuruyor hep bu plaseleri Maradona'da ya. Scholes açacak ortayı. Açtık ortayı. Vurduk kafayı. Puh sen. Mekan mekan. Tövbe. <laughs> Abi aklımdan çıkmayan bir şarkı var arkadaşlar. Para saçıyor. <laughs> TikTok kullananlar bilir. Para saçıyoruz biz kocacımla. Çok boş yaptım evet. İbra! Hoba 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 hoba, hoba. Ay amını. Ama ama ama. Çok güzel kaldırdık. Bak şimdi bak arkadaşlar ne yapacağım. <laughs> Hayt. Hayt. Joao Felix 3-0 oluyor. Burada vuracaktım. İbrahim'le gol şeyi vermek istemedim o push'ta. Evet. Emre ne yapıyorsun? <laughs> İbrahimovic. Arkadaşlar şu an Emre ağlaya ağlaya gitti. Niye diye sorarsanız ödev yapacak. <laughs> Ve annesi yani halam onu dövdü. <laughs> Şaka. Tabii işte şaka. Ödev yapmak pek istemiyor yani. Allah'tan bugün benim ödevim yoktu. Ve maç bitti yalnız ben bunları anlatırken. İstatistiklere bakalım. Topa sahip olma %54 çünkü çok ondan benden önce çok iyi bayağı geri pas falan yaptılar. Kaleyi bulan şu 12 tane şut çekmişiz. 17'si kaleyi bulmuş. Bir de 0 tane şut çektirmişiz yani. Fauller, offside'den bir kere yanmışım. Bir kere de offside'a düşmüşüm. Köşe vuruşları yine 2 kere. Serbest vuruşlar 0. İsabetli pas 82. Ortalar 1. Top kesme 9 kere top kesme. Top çalmalar. Yani neyse ben onlara ne bakıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olun, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi yeniden izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Aa dur bekle. Durun arkadaşlar, 20.000 lira aldım ya ben. Acaba hala duruyor mu? Yes be, duruyor. Evet, video kapanmadan bir World With şeyi açmak isterim.
Ya bir totem yapacağım arkadaşlar. Kimin çıkmasını istiyorum buradan ben? Zico veya ben buradan şey istiyorum. Del Piero, Bergkamp, Kaan da olur. Ama çok hele Beckenbauer'ı çok isterim. Ama işte bir çıksa bastım arkadaşlar. Bu sizin şansınıza. Puh, Allah belanı vermesin. Takipçilerimin şansına diyeceğim de takipçi yok ki. Aga be. Neyse. <laughs> Montaj yapmayı bilsem üzüntülü şarkı koyardım. Abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız tüm videolarımdan haberdar olmuş olursunuz. Ve bu videonun ardına hemen PUBG videosu gelecek. Hepinizi seviyorum. Bay bay.